Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugün size kendimden bahsedeceğim. Biraz geçmişte yaşadığım bir hikayeyi anlatacağım. <laughs> Bu arada kimi arkadaşlar neden şapka taktığımı falan işte sorguluyorlar. Ya işte kelsen kelsin. Bir de şapkasız bir program yap falan diyen arkadaşlar var. Bu sizler için. Yani bu da benim kel halim. Tıraş oluyorum sık sık, kafayı kazıyorum. Kendim yapıyorum. Yıllardır berbere gitmiyorum. Yani bayağı para save ettik bu konuda. Bakalım onu paraları da bir gün yatırıma dönüştürüp bir ev alırız herhalde. İşte böyle kellikte böyle bir şey. Rahatsız değilim. Yani ne bileyim kelliğin bana yakıştığını düşünüyorum. Böyle de bir dönelim bakalım bir <laughs> profil verelim diyelim şöyle. Neyse yani ne bileyim bugüne kadar pek çok şey konuştuk. Şeyden hiç bahsetmedik ya böyle dostluklar, arkadaşlıklar, işte işbirlikleri, ne bileyim ortaklıklar falan böyle şeylerin bazılarından hafif dokunduk ama böyle bir kötü bir hikaye yaşadım ben ilk geldiğim yıllarda. Yani o kadar da kötü değildi de kabullenmesi kötüydü. Bir arkadaşla yaşanılan onca güzel şeyin ardından yollarımızın ayrılması falan. Yani böyle geriye bakıp düşününce ne bileyim belki de her şeyinizi insanlara bütün benliğinizle bağlamamanız lazım bence yani ne bileyim yani iyi arkadaşlıklar çok güzel. Çok da güzel arkadaşlıklarım oldu, hala da var ama işte yurt dışında yaşadığımız için fazla arkadaşımız yok. Ama olanlar da sağ olsunlar bizi hiçbir zaman yalnız bırakmazlar. Bırakmıyorlar. Bu arada sizlerden de bayağı bir arkadaş edindim yani. İşte buraya gelenler, gelmek isteyenler işte falan bayağı bir yoğun bir arkadaş çevrem oluştu. Sağ olun. <laughs> Her birinizle kendimi dost olarak hissediyorum. Neyse, bizim olay şöyle oldu ya. İşte buraya ilk gelmeden diye daha başladı arkadaşlığımız. İşte biz aynı yerde çalışıyorduk bir arkadaşla. Hilmi arkadaşın adı, hadi soy ismini vermeyelim. Şey olmasın. Ne bileyim. Nerelerde de hiç bilmiyorum. 30 senedir en azından. İşte öyle Türkiye'den tanışmışlığımız var. İşte beraber gemicilik hayatında ben toplam olarak zaten 1,5 sene falan çalıştım gemide. Aynı gemide çalıştık. İyi bir dostluk kurduk. İşte böyle kendisi her zaman böyle şeydi, böyle mysterious dedikleri böyle gizemli biriydi. İşte Yarım yamalak anlattıkları kadarıyla ucundan verdiği bize bilgilerle işte sağ sol olaylarına karışmış 70'lerde falan. Hatta benden kendisi de 3-4 yaş büyüktü yani. Ondan sonra böyle işte ne bileyim eylemlere falan da karışmış tahmin ediyorum anladığım kadarıyla. İşte bizi siyasi yönleri ilgilendirmezdi. Hiçbir zaman da ilgilendirmez kimin hangi siyasi fikirde olduğu. Böyle bir dostluk oluştu. İlk önce ben geldim. Sonra yollarımız ayrıldı. Yani ben başka bir gemiye, o başka bir tarafa gitti falan. İşte ben buraya geldikten bir sene sonra falan da o şey yaptı. Buraya geldi. İşte New York'ta yaşanıyor bu olaylar. <laughs> Ondan sonra işte bir şekilde haberleştik. Adreslerimizi verdik. İşte gelince beni bulmasını falan filan. O bir şekilde geldi benim yanıma. İşte aynı evde yaşamaya başladık. Beraber ev tuttuk. Daha doğrusu o zamanlar New Jersey'de yaşıyordum. Ben ilk geldiğimde bir müddet şeyde yaşadım. Bir buçuk sene falan New York'ta yaşadım. Sonra New Jersey'ye geçtim. Daha doğrusu New York'tan New Jersey'ye çalışmaya gidiyordum. İşte toplamda 7-8 sene New York'ta yaşadım. Ondan sonra da New Jersey'ye geçtim. Daha sonra da Florida. Böyle uzun bir hayat yolculuğumuz oldu. İşte beraber aynı iş yerine çalışmaya başladık. Gayet güzel ilişkimiz vardı. İşte elinden de iş geliyordu bu gemilerde makine dairesinde çalışıyordu ve işte tamircilik falan filan o işlerden güzel anlıyordu. Ufak tefek araba tamiratları işte bizim kendi arabalarımızı falan tamir ederdi. Sonra çalıştığımız firma işte bir iplik fabrikasıydı böyle. İşte yün, el örgü yünleri satın alıyordu. Bu adamlar şey yaptılar. Makine alıp kendileri üretme kararı aldılar. İşte bizim Hilmi de makineden anladığı için falan filan <laughs> makinist de o oldu. Böyle bir süre gittik ondan sonra adamların işleri bozuldu. Kendi ürettikleri mal, sattıkları malın kalitesini tutmadı falan. Satışları falan düştü bayağı falan işte. Bir şekilde zaten ben de yani onlar gene ticaretlerini sürdürdüler bir şekilde ama ben bir müddet sonra ya işte ancak karnımızı doyuruyoruz burada. İşte ben buraya Amerika'ya <laughs> karnımı doyurmaya gelmedim. Hani bir şeyler yapalım, bir paralar kazanalım gibilerden bir arayış içine girdim. O arada işten çıktım ben. Hilmi orada kaldı. Sonra ben işte Brooklyn'de yaşamaya başladım. Şeyde yani Brooklyn'in çok yer gezdim. <laughs> Çoğunlukla da Brooklyn'deydi zaten. Brooklyn'in böyle bir güzel bir yerindeydik. Bir arkadaşımın akrabasının evinde evini kiralamıştık. Böyle iki katlı bir evde. Üst katında biz kalıyorduk. Ondan sonra güzel bir evdi. Site içinde böyle kapıda bekçi falan var. Böyle içeriye girmesi, izinsiz girmesi müsait olmayan bir yer falan. Neyse bu benim yanıma geldi. Sonra işten çıktı. E, işte benim yanımda takılmaya başladı. İşten çıkış nedeni şimdi hatırlamıyorum. İşte ne bileyim evde oturuyor. Ben şey yapıyorum işte çalışıyorum falan. O işte yemek hazırlıyor falan işte Akşamları oturuyoruz, muhabbet ediyoruz sabahlara kadar. Hafta sonları işte hafta içleri gece geç vakitlere kadar muhabbet muhabbet, eski günler, yeni günler, şunlar bunlar. Ondan sonra gel zaman git zaman bu bayağı 3 4 5 ay falan <laughs> evde oturdu. Ondan sonra şey yaptım ben. Yani bütün masrafları ben görüyorum. Hadi arkadaşız bir şekilde tamam görürüz, geçici bir süre de ömrünün sonuna kadar yani herhalde <laughs> bakmak doğru bir şey değil. Yani bir normal bir arkadaşlık ilişkisi değil diye düşündüm. Ve işte buna şey iş araştırmaya falan başladım. Ondan sonra işte bir iki kere iş buldum. İşte gitmiyor işte buluşmaya falan, iş görüşmesine. Allah Allah, şey oldum, kafamı bozdu yani. Dedim ya sen ne yapıyorsun ya? E, iş görüşmesine gitmiyorsun yani. Dedim yani şeyin de bir derecesi var. Ne bileyim, her şeyin bir derecesi var. Ondan sonra neyse bu da bana işte kızdı falan, işte sana o kadar ilk zamanlar böyle bütçelerimizi çalışırken bütçelerimizi birleştiriyorduk. Ondan sonra öyle masraf ediyorduk. İşte bu da aldığı haftalığı birkaç hafta bana şey yaptı böyle. Tamamını verdi haftalığının. Yani ben büyük aslında küçük kardeşim ben esasında ama diyelim bütçeden anlayan küçük kardeş olarak şeyleri bütçeyi ben görüyordum falan. Ama böyle uzun süreler olmadı bu yani. Birkaç hafta oldu. Yani onun parasını ben kat be kat şey yaptım ona. Geri harcadım yani. Ha, o verdiği paraları falan söylüyor. Ya kardeşim o paraları harcadık işte yani. Kaç aydır beraberiz. Bu evin kirası var, bilmem elektriği var, suyu var. Neyse. Bu şey yapmadı. Fazla bir tepki göstermedi. Yine devam ediyoruz falan. Şey yaptı yani, ben tepki koydum ama yine arkadaşımız devam ediyor. Sadece bir tepki koyduk yani. Ya yeter artık hani kendi kendine bir iş bul gibilerden. Neyse derken böyle bir şeyler olmaya başladı. Bir gün bana işte güya birisi tehdit mektubu göndermiş. Bir böyle el yazısıyla yazılmış bir tehdit mektubu. Ondan sonra aralarda benim bir kız arkadaşım var. İşte kızcağız evlenmek istiyor benimle. İşte ben de pek taraftar değilim falan işte evlenmeye pek, özel sebeplerden dolayı. İşte şimdi el alemin özeline girmeyelim. Ondan sonra şey yapıyor ya, Hilmi'nin bana dediğine göre o kız işte birileri vasıtasıyla beni tehdit ettiriyormuş ama tehditte şey yok yani, isim falan geçmiyor. Sadece beni işte yaşatmayacaklarını falan filan öyle sözler kullanılıyor. Ondan sonra Allah Allah falan bir panik falan işte şey yaptı. Sen dedi bana bir silah al, işte ben seni koruyayım falan işte silah kullanmışlığı da varmış geçmişte güya. Ondan sonra gittik buna bir <laughs> tabanca aldık. O da nereden aldı bilmiyorum. Ben almadım yani. Nereden bulduysa bir tabanca aldı. Getirdi bana gösterdi falan. İyi tamam, iyi yaptın, şudur budur işte yanında taşıyor ya işte Yatağın altına koyuyor falan yatarken. Ondan sonra işte bunda kalmadı işte bu bir mektup daha geliyor falan işte şey işte mahvedeceğiz seni, bitireceğiz seni. Ben de tabii panik başladı ikinci mektupla beraber. Dediğim gibi siteye de girilecek bir konum yok yani. Sitede bekçiden geçmeleri lazım. Yani yabancının siteye girmesinin imkanı yok. Gelip birisi benim posta kutuma mektup bırakacak. Böyle bir imkan yok ama bunları düşünemiyorum tabii o anda. Sadece mektubu düşünüyoruz. Sonra birkaç gün sonra işte benim arabanın camı evin önünde ön camı kırıldı falan. Ondan sonra böyle şey kötü şeyler oluyor. Böyle ben de tam bir panik hayatı. İşte sen burada durma diyor bana. Şeye git. İşte Asıf diye bir Pakistanlı bir iş arkadaşımız vardı. Onun yanına git, onunla kal biraz falan. Ondan sonra git işte Asıf'la konuştum, dedim ya işte sen de kalayım biraz falan filan. Ondan sonra çocuğun yanına gittim, bir hafta <laughs> 10 gün kaldım. Durduk yerde başımıza gelenlere bak. Ondan sonra işte neyse o arada gene göya bir şeyler oluyor. İşte ne bileyim bir şeyler bir şey anlatıyor bana ama geçmiş zaman hatırlamıyorum yani. Ve sürekli beni diken üstünde tutuyor yani. Ondan sonra işte Asıf'ın orası da artık çocuğun yanında da ömür boyu kalamayacağımıza göre artık yani bir şeyler yapılması lazım. Ondan sonra bu dedi bana sen git Türkiye'ye işte şey yap, birkaç ay Türkiye'de kal. Bunlar seni öldürürler burada falan filan. Ondan sonra işte kalktık Türkiye'ye gittik. <laughs> Türkiye'de işte ya bir iki gün geçti falan işte benim surat düşmüş tabii ki, şeylerim düşmüş, reflekslerim, konuşmalarım değişmiş falan. Ailem baskı yapıyor bana ne oldu şudur budur ondan sonra. Ya dedim böyle böyle işte yani böyle bir sıkıntı var falan. Onlar da çok üzüldüler falan işte işte yani oğlum işte evlen evlen gel seni evlendirelim şudur budur. O zamanlar işte kaç 30 30 30 31 yaşlarında falanım. Neyse işte orada şey yaptık, birini bulduk, nişanlandırdılar bizi bir kızcağızla işte ondan sonra. İşte benim de buraya dönmem lazım işte ne bileyim taksi kullanıyorum o zamanlar. Yani bir ceza mahkememi görmek için buraya gelmem lazımdı. Kalktım buraya geldim. Ama sürekli şeyi araştırıyorum artık burada durmamam lazım yani New York'ta şeye gideceğim. Hani Kaliforniya'ya gideyim falan işte onları düşünüyorum, bakıyorum ne iş yapılır falan filan. O zamanlar şimdiki gibi imkanlar yok yani Kaliforniya'nın bir tek adını biliyoruz, başka bildiğimiz bir şey yok. Neyse şeyi sevdim. Aklımın bir ucunda hep New Jersey'de yaşamak vardı işte New Jersey'de çalıştığım zamanlarda. Ya oranın şeyi daha New York'tan biraz daha şey gibiydi, modern gibiydi sanki New Jersey. New York çok kalabalık biliyorsunuz, böyle büyük şehirlerde yaşamak gerçekten çok zor. O zamanlar bunu anlamıyorduk ama yani şimdi para verseler New York'a gitmem yani yaşamaya. Neyse ben New Jersey'ye taşınma kararı aldım. İşte orada da Bir iş buldum. İşte taksicilik de yapmak istemiyorum artık. O kadar büyük bir bunalıma girdim ki işte bir arkadaşımın temizlik işleri vardı. Onun yanına işe başladım falan işte. Geceleri işte hastaneleri, işte okulları falan filan temizliyoruz böyle. Ondan sonra böyle kötü bir stresli bir hayat. Neyse sonra bu şey yaptı. Bir şekilde bu benim ayrılmıştık bir ara ben Türkiye'ye gidince falan evi falan kapattım. Bu başka bir yerlerde yaşadı. Nerelerde yaşadı bilmiyorum. Ben New Jersey'ye taşınıp bir yeni bir eve taşınınca bu pat tekrar beni buldu. Ben de yani hiç şüphelenmiyorum. Memnuniyetle aldım yanıma falan. Yanımda kalıyor falan böyle şey bitti. Böyle 2-3 ay 4 ay falan mektuplar bitti böyle. Ondan sonra diyorum tamam işte kurtuldum New York'tan işte beni burada kimse tanımıyor işte zaten yani ne bileyim fazla arkadaşlarım vardı ama yani çoğuyla da şey yaptım böyle herkesten şüphelenmeye başladım. Yakın, Hilmi hariç herkesten şüpheleniyorum yani. Arkadaşlarımdan da uzak durmaya çalıştım böyle. Kimseyle ilişki kurmayayım ki bu şey nalet bitene kadar falan gibilerden. Ondan sonra işte şey oldu. Gel zaman git zaman bu mektuplardan bir tanesi daha bana geldi dedi böyle işte. Ondan sonra beynimden şeyler böyle <laughs> kaynar sular döküldü. Şoka girdim böyle. Nasıl olur ya burada yani yani kimsenin bilmediği, kimseye adresimi vermediğim bir ortamda yaşıyoruz yani. Birileri ve beni öldürmek isteyen birileri nasıl bulurlar benim adresimi ya böyle diye çıkmaza girdim. Dedim yani işte bunu bir sevdiğim bir arkadaşım vardı. Taksimi de ona satmıştım şeydeki bir limuzin vardı bende bir tane Cadillac. Onu o arkadaşa satmıştım. Onunla bir şekilde görüşüyorduk. Bir gün onunla karşılaştık işte şeyde New York'ta. Tekrar bu arada ben temizlik işinde şey yapamadım. Pek sarmadı beni. İşte bütün gece çalışıp böyle haldır huldur falan taksiciliğe döndüm. Başkasının arabasını kullanmaya başladım. Kendi arabamı sattım. Başkasında çalışmaya başladım falan. Böyle düzensiz, tamamen şeysiz bir hayat. Plansız, <laughs> düzensiz bir hayat yani. Genç başımıza gelmişiz buralarda. İşte yol gösteren yok, bir bilgi birikimimiz yok, bir tecrübemiz yok. İşte savruluyoruz sağdan sola böyle. Ondan sonra işte arkadaşım Uğur kardeşim sağ olsun hala görüşürüz. Dedi ya bu şey olmasın gibilerden bu senin Hilmi olmasın bunu yapan falan. Ya dedim aslında yani yani olur mu olur yani. <laughs> Yani beni bir tek o biliyor yani New Jersey'de olduğumu, New Jersey'nin neresinde yaşadığımı ve çoğu insanlar beni hala belki Türkiye'de biliyorlar yani. Neyse bu sefer ben şey yaptım. Son mektup işte şeyde gelince New Jersey'de gelince bana mektubu versene şu mektubu dedim. Ondan sonra verdi bana. Ondan sonra bu genelde bir şekilde benden mektupları geri alıyordu. Direkt istemiyordu ama işte ya benim cebimden ya işte masanın üstünden. Cebimden almıyordur büyük ihtimalle de masanın üstünden ya da versene bana onu Kadir falan işte ben onu biraz inceleyeyim falan gibilerden sebepler de benden hep mektubu alıyordu böyle. Bu sefer vermedim mektubu. Ondan huylanmaya başladım ya. İşte bunun deli gibi bunun şeyini aramaya başladım böyle. El yazısını aramaya başladım işte şeyde onun yazısıyla bana gelen mektubu şey yapacağım, karşılaştıracağım. Neyse böyle bir gün, iki gün, üç gün, dört gün yok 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 yok, ben de çaktırmıyorum işte gene şeyimizi, ilişkimizi böyle şey olduğunu bozmamaya çalışıyorum falan. Ondan sonra şey oldu. Böyle bir gün nerede bulduysam böyle bir iki satır bir şeyler yazmış. Yazıyla onun yazıyla bir elimdeki yazıyı bir karşılaştırdım, şoka girdim. Birebir aynısı. Yeryüzünün en iğrenç yazılım şekillerinden birisi yani. Hiç kimsenin yapmadığı gibi A, hiç kişinin kimsenin yapmadığı gibi R, böyle harfleri çok değişik yapıyor nedense. Böyle belki de şey yani eğitim şeysi düşüktü belki de ondan da bilmiyorum yani. Ama bayağı de, ya şeydi yani böyle bariz bir şekilde görülecek şekilde şey yapıyordu, yapmış, yazıyordu. Değişik bir harfleri vardı ve kesinlikle bu. <laughs> Ondan sonra eyvah bulduk işte şeyi bulduk, katili bulduk derler ya böyle. Katil olayı çözdük, cinayeti. Ama işte şey yapacağım şimdi, onunla yüzleşeceğim. Bu sefer şey yaptım işte benim mahalleden arkadaşım vardı, o da Long Island'da oturuyordu sağ olsun, Mehmet diye bir arkadaşım. Onu çağırdım böyle işte böyle böyle bir olay var gel şey yapacağız diye. Böyle böyle işte bir olayı yakaladım. Gel bunun canına okuyalım işte, yani küfürlü konuşmayayım. Şey, canına okuyalım Türkçesi yani. Bunu gebertene kadar dövelim diye böyle Mehmet'i çağırdım. Ondan sonra işte Mehmet geldi falan. Bu da evde bende her zaman kalmıyordu o günlerde böyle işte 2-3 günde bir geliyor falan böyle işte bazı günler üstü başı kan revan içinde, toz toprak içinde geliyor işte benim için kavga ettiğini falan söylüyor. Böyle böyle şeyler yaşandı yani. Ondan, oğlum kim dövdü, kimle kapıştın, kim saldırdı? Yok saldırdılar. Kim saldırdı söylemiyor böyle. Hep gizemli havası oynuyor bana. Ondan sonra yok efendim başka bir Süha diye bir kaptanımız vardı. O yaptırıyor bunları sana. O çocuk da şeydi, gaydi. Günahını aldık falan. O çocuğu şey yaptık işte, takip ettik bilmem ne. Konuştuğum arkadaşımla bozuştum yani. Ondan sonra böyle değişik değişik yönlere sürükledi beni.
İşte sürekli şey hedef değiştiriyor bana. Şu yapıyordur, Özkan yapıyor, yok efendim Süha yapıyor, yok efendim ne bileyim değişik değişik Berna yapıyor, şunlar bunlar. Ondan sonra sürekli hedef değişiyor. Neyse Mehmet geldi işte bizim beyefendi yok evde, Hilmi Bey. Ondan sonra işte nasıl olduysa ertesi gün falan çat diye geldi. Ondan sonra ben aldım mektubu, bunun mektubunu, bir de bana yazılan tehdit mektubunu. Bu ne lan işte şerefsiz, adi herif bilmem ne bilmem ne bas küfürler ediyorum, çıldırmışım böyle üzerine saldırıyorum. Bu sefer benimle beraber Hilmi'yi dövecek Mehmet <laughs> tuttu beni ayırmaya başladı. Ya biz Hilmi'yi beraber gebertene kadar dövecektik. Neyse beni ayırdı falan filan. Yani iyi ki de belki de ayırdı. Hani o günkü şartlarda ne bileyim öldüresiye dövmek geliyordu ama Allah'ın işi yok, tutar ölür mölür yani bir yumrukla kimseyle kavga etmemek lazım. Bu arada bunu da size tavsiye edeyim. Kavga iyi bir şey değil yani. Böyle kavgadan gürültüden uzak tutun kendinizi. Hayatımda iki kere falan kavga ettim. Yani ne bileyim güzel bir şey değil. Kaçının yani kavgadan. Ben olsam kaçınırım yani. Şu anda hiç gergin ortamlara girmiyorum. Tavsiye de ederim. Faydasını görürsünüz yani. İşte neyse bizi ayırdı ayırdı. Ondan sonra işte defol adi herif, şerefsiz herif bilmem ne. Ondan sonra ben bunu küfürler müfürler işte şey duvarlara tekmeler bilmem kapıları tekmeledik bilmem ne. Ondan sonra bu çekti gitti, gidiş o gidiş. Benim hayatımdan ondan sonra ne bir tehdit mektubu ne bir ne bileyim yani takip eden ne şey yapan öyle bir olay yaşamadım. Benim hayatımda derin izler bıraktı. Çok büyük etkilendim yani. Psikolojim bozuldu bir iki sene. Belki de ondan sonraki senelerde de sürdü yani. Toparlanamadık falan. Yani hayatımızdan böyle bir kabus geçti. İşte böyle bir dost kazığını size anlatmak istedim. İşte bilirsiniz geçmişte Türkiye'de bir Dost Kazığı diye oyun vardı. Herhalde <laughs> bu Dost Kazığı bir oyun değildi. Yani gerçekten yaşandı. İşte yani Dost Kazığı, siz siz olun, dikkatli olun ilişkilerinizde. Kimseye fazla güvenmeyin. Yani tabii ki herkes yani insanlara güvenmek güzel bir şey. Yani kesinlikle güvenmemeyi tavsiye etmiyorum da güvenin ama işte şey olun yani dikkatli olun, emniyetli olun. Sürekli arkanızı şey yapın yani garantiye alın. Böyle şeyler. Teşekkür ederim. Tekrar görüştüğümüze memnun oldum. İyi günler.